Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün müdürle örümcek hobi oynuyoruz. Şimdi başlayalım. Gel bakalım müdür. Ben buraya geçtim.
Oğlum başlık kalmış burada ya. Başlık yapmak çok zor cidden.
Gel.
Lan o şeyi atladım ben ya.
Boş ver, ben de atladım. Galiba tıklıyoruz.
Aa,
Ne oluyor lan?
nasıl attın onu?
Nasıl ağ atıyorsun öyle?
What?
Oğlum Spider-Man olduk lan.
Yardım.
Nasıl karışık ha? Güzel oyun lan.
Hop.
Abi, Space'le yukarı çıkıyormuşuz.
Sen çek çek kendini çek. Dur ben de çıkayım.
Gel. Neredesin? Aa, zıplama da var.
Yani zıplama var evet.
Lan sen Space'e basılı tutsan bana geliyorsun galiba, değil mi?
Basıp tutarsan daha o da zıplıyorum.
Evet.
Ya çok böyle. Hop.
Güzel oyun bu ara.
Hop.
He, zıpladın.
Boink. Ya yuvarlanıyor örümcek ya.
Çok iyi lan.
Lan.
Düşeceğim ben bu gidişle.
<laughs> Neymiş küçüklere E sandık mı ne?
Ya ne yapacağım böyle be? Ne zıplayacaksın abi? Lan düştüm. Gel gel.
Gelebilirim.
Ben seni çekebiliyorum galiba. Zıplayamam. Evet. Çekiyorum ben seni.
Çok iyi çok iyi.
Yok lan, ben yapışık kalmış oraya.
Hadi.
Oğlum.
<laughs> Adam full örümcek ağını kullanıyor usta ya.
Oğlum boşa örümcek olduk.
Ben bırakamıyorum burayı. <laughs> Allah.
<laughs> Biraz şey at.
Ha. Lan düşüyor lan.
Oğlum.
Ya senin bana çıkabilirim.
Lan abi aşağı atlıyordum.
<laughs>
Oğlum gelsene.
Oha.
Gel gel. Heh.
Benim oraya ihtiyacım yok var. Ben buradan gidelim. Woo! Godzilla mı lan o? Yok kargaymış.
O ne lan, oha.
Altıma ettim yanık.
Benziyor yalnız uzaktan.
Vallahi. Adım.
Ben tutamıyor muyuz ona ya? Lan.
Ne oldu ya?
Aga nasıl öldün?
<laughs> Yani ben çok hızlı gittim galiba.
Bakalım. Neyse ya, alıştık. Kolay oyun. Ama eğlenceli.
Speedrun'da. Boşluk tıkla.
Lan.
<laughs> Birisinde.
Aa, düşüyorum.
Nereye düşüyorsun ya?
Ya, karampole yuvarlanıyordum. Aa, düştüm gene düştüm.
Lan oğlum. Yalnız öyle bir manevra aldım ki Spider-Man bile bunu yapamazdı.
Helal be abi. Abi hep düşüyorum be. Senin yüzünden düşüyorum.
<laughs> Ben durmaksızın ilerliyorum. Ya zıplasana avuk örümceği.
Zıplamıyor ya. Ben kaldım burada. Heh sonunda. Am gelsene be, beni geri çekiyorsun.
Geliyorum geliyorum.
<laughs>
<laughs> Lan.
Hayır beni de bekle. Gel gel hızlı hızlı.
Woohoo! Kafana binebiliyorum.
Bir bakayım. Am. <laughs> Dur düşeceğiz. <laughs> Adam düşecek.
Oy! Oğlum böyle çok eğlenceli lan.
Abi, hayır.
Nasıl düşmeyi başardın?
<laughs> Beni çekiyorsun oğlum.
<laughs> Hani eğlenirken öldük ya. Lan örümcekler falan varmış.
Ne oldu?
Nasıl açacağız bunları? Bu ne?
Aga bunlar Robux'lu ya.
Döndürmeler. Günlük döndürmeyi al. Aa, çevirme çeviriyorum. Artı bir revive daha geldi.
Oğlum bende artı bir çevir yok.
Onun...
Ha günlük çevirmeyi al.
Ha, revive gelmiş. Çevirme değilmiş ya.
Dur bakayım. Aa, gold çıkacak sandım abi ya.
Sıkıntı büyük.
Revive geldi. Kostümler.
Revive bana da geldi bu arada.
Ben gold çıkacak sandım abi.
Robux'un bunlar. Evet, Robux'lu yani.
Robux abi, Robux onlar. Gel gidelim. Oğlum ben niye mavi oldum ya?
Nasıl lan, ben de hala şeysin gri.
Sen bende grisin. Hadi hızlı ol, hızlı ol. Çok yavaşsın.
Adını bak.
Oğlum düşüyoruz. Lan abi.
<laughs> Düşmedi.
<laughs>
Ananı <laughs> Bu ne?
Oğlum yapacağın iş ya. Gel hadi gel gel.
Geliyorum, dur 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 işte.
Hayır.
Oğlum nereye gidiyorum?
Oğlum yerin altına giriyorum lan. <laughs> Dönüyorum.
Ben de.
Kanlar. Hani. Hop.
Aga Spider-Man. Abi yine düştü adam ya.
Ben çok garip projeler deniyorum ya.
Düzgün oyna. Ben ne diyeceğim oğlum? Ama zıplama da.
Ananı satayım, öyle bir deş attım ki az önce.
Gel hadi gel.
Murat tutunabiliyor mu?
Ya tutamam abi.
Lan bir dakika tutunayım ya.
Ya ne yaptın? Öleceğiz.
O ne?
Ölüyoruz.
Oğlum ben sonra şey yapamadım ya.
Oğlum niye tutundun ya?
Bilemedim. <laughs> Bilemedim ki ben fırladım, ben geride kaldım.
Ha gri oldum. Abi geride kalacağım belliydi işte, beni çektin iple.
<laughs>
Abi. Heh.
Bazıları tutunabiliyoruz, bazıları tutunamıyoruz.
Şey uzakta olunca tutunamıyor. Bir tane mesafesi var.
Burnum kaşınıyor ya.
Neredesin?
Bilmiyorum ki neredeyim. <laughs>
Abi düşeceğim. Gel şuraya.
Lan dur. Ha ben tutunamayacağım zaten anladım.
Oğlum gel şuraya gel.
Şu kaleleri tutunamıyoruz ama şurada daha küçük kaleleri tutunabiliyoruz.
Bir tane yuvarlak var işte ya. Yuvarlak çıkıyor ekran. Hakikaten vaziyet tutamıyormuşuz. Şu toprakları tutamıyoruz galiba değil mi?
Ha.
Yo tutunuyor.
Şu kayalar var ya, bir de böyle bir tane değişik kayalar var. Başladayım, bekle beni.
Bakın yo tutunuyor. Anlamadım ki ben bu olayı.
Bak şunlara tutunamıyoruz bak. Şu şeyler var bak.
Şu alttakilere tutunulmuyor.
Aha. Aha.
Yeşillere tutunuluyor. Neyse daha inşallah ölmeyiz gene.
<laughs> Biraz zor bizden ya.
Bizde iş yok abi. Valla ben Spider-Man olarak işe başlayacağım aga. Spider-Man olacağım ben.
Batman mi Spider-Man mi? Sen hangisini tutuyorsun? Spiderman. Spider-Man misin? Bunları barıştır.
Baydırman.
Hadi sakın tutunma bu sefer.
<laughs> Hey.
Şöyle karga adam var.
Kafana alın. Oha burası aşağımız full şey, oralara tutunamazsın. Sıkıntı.
Evet, dikkat et. Bence ip atalım. Dur, çok azıcık ilerleyelim. Girme danger'e.
Atamıyoruz ki ipi.
Bir dakika. Şu ip atabiliyoruz şuraya.
<laughs>
<laughs> Beni çektin.
Oğlum, ciddi misin ya? Benim canım bu arada az
Hem beni çektin hem ben ip attım aga. Hem beni çektin hem ben ip attım. Öldük.
<laughs> Harbiden. Herif her türlü. Oha benim canım azalmış baya.
Ne canım lan?
Bilmiyorum ki ya. Düştüm mü lan ki? <laughs> Lan oğlum ya.
<laughs> Yerin altına girdim. Alıştın ha. O adam ağaca attı. Oğlum hadi be. Ya sıkıştım burada senin yüzünden.
Geliyoruz ya. Aşırı hızlı atamıyorum öyle. O yüzden sıkıntı. <laughs> Düştü. Lan. Lan
Lan düşüyorum.
gidiyor. Bırakayım mı?
<laughs> Gel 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 gel. Oğlum sen space'e bas.
Teşekkür ederim.
Nereye gidiyorsun? Space'e bas, space'e bas. Tamam. Tamam, yukarı çıkacağız böyle yavaş yavaş. Ben olmasam düşeceksin abi.
Çok güzel gidiyoruz.
Ah şuraya. Güzel olmuş ya, yeni bir de bu.
Ha. Cidden ya.
Evet.
O zaman sen, bir dakika, sen daha sanki biraz pembe gibisin ha.
Yok la griyim ben.
Dur bakayım.
Sen de lacivertsin. Turkuaz mı şeysin sen.
Sen biraz pembesin ha. Ha evet, turkuazım ben de. Hı.
Şu karga çok zor ya.
He ya.
Ay düşüyorum oğlum. Ya sen nereye gidiyorsun?
<laughs> Ben bırakamadım o şeyi.
Space'e bas, space'e bas. Ben tutundum yere. Adam bensiz gidiyor ya. Ayıp. Space'e basacağım, space'e basacağım. Bekle orada.
Biraz sonra gelin geleme.
Lan gelemiyorum. He geldim.
<laughs> Gelelim.
Sen öleceksin he bu gidişle. Ne yapacağız? Karga bekle, beraber gidelim. Git git git.
Lan ne? Dur dur.
Tamam. Gel gel gel. Sonunda be.
Ha. Bir aşağı atlıyoruz değil mi şimdi yanlışlıkla?
Vallahi ölünce ne yapacağız bilmiyorum aga. Ha, ne yapıyorsun aga?
Lan tutunamadım. Ağaç sattı aga ya. Oğlum sen nereye tuttun lan?
Ağaç sattı.
Bak şu ağaca izle şimdi.
Tutunamadım ama olsun.
Ben de Feder'e tutundum.
Yay.
<laughs> Aa, düşeceğiz. Ucunda durduk.
Yok be oğlum, buralar kolay ya.
Gidiyorum.
<laughs> Merdiveni çıkamıyoruz mu normal elle ya?
Çıkılmıyor mu?
Yok.
Dur bakayım. Belki <laughs> üstüne çıktım.
Şuraya.
Dur. Bekle bekle.
Oğlum ben acaba şuraya atlayabilir miyim lan? Bak.
Oğlum. Abi neredesin?
Kanka ben çok korkuyorum. Bırakmayacağım bu ipi.
Gel hadi gel.
Woo!
Bak.
Nasıl iniyor lan öyle aşağı? Herif yuvarlanıyor yuvarlanıyor iniyor.
Beraber gitmemiz lazım. Aa!
Aa. <laughs> Buldum ben yeri bu arada.
Ha, aa! Ağaç var lan, doğru. Bize dikkatimizi atlar merdivenler. Ay.
Ya ne kadar checkpoint, checkpoint yok mu ya?
Hakikaten ya, bir öleceğiz yine kargaya gideceğiz.
Yanlış tuşa basıyorum ben. Siklet boş ver. Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Biz yaşıyoruz biz.
Lan checkpoint almışsın. <laughs>
Checkpoint aldık mı?
Helal lan. Ne yaptın oğlum?
Yok ya. Revive bastım ben.
Ya aga checkpoint al sandım. Neyse 100 metre ulaştık. Böyle checkpoint lazım bu oyunlara cidden. Haklıyım. Bence ya almışızdır ya. Karlı bir ama geldik sonuçta.
Vallahi.
Burada
Golem var lan orada.
nerede? Aa, atamadım senin yüzünden.
Ne iş?
Heh.
Ya.
Bir de sallanacağız orada, sallanacağız. Allah'ım.
Aşağıdakilere bak, aşağıdakilere bak. Aynı bizim gibi koşuyorlar.
Dönüyorum.
<laughs>
Oo. <laughs>
Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Ya oğlum.
Öleceğiz abi, ne yaptın ya?
Kargolemine uçayım mı kargolemine?
Saldım ben, gidiyorum valla böyle. Abi uçsak mı lan ama düşeriz ölürüz ya.
<laughs> Oha duvarı kapattım. Bırakıyorum. Bırak.
Bırak. Abi hayır.
Oğlum çok güzel uçtuk ama ya. Lan dur dur. Dur lan.
Leva'ya bastım. Başka levaya kalmadı.
Biz bittik biz ya. Kayma mı?
Aga başka levaya kalmadı. Hata yaptık. Keşke dönmeseydik öyle.
<laughs> Sallanacağız dedin ya.
Oğlum kaldı mı da? Heh, düşüyorum.
Oğlum buralara kayıyor.
Kayma diyor, şey diyor. Burada kayıyor diyor. Dikkat et diyor. İlerlesene oğlum. Gitti bak.
Aa! Golem! Ananı! Ya golem. Başka öne geçelim. Bak geliyorsun buraya. Bu kim lan?
Aga 5 tane döndürme alsana bana.
Neyse neyse amacımız yok. <laughs>
Troll. Bir kıskanma sesler geliyor.
Oha. Ne girek?
Tamam. Arkadaşlar video burada bitiyor. Görüşürüz herkese.